Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Dün yaptığım AVAX ve Gala analizlerimin bugün bir güncel update'ini yapmak istiyorum ben. Hemen ilk olarak hızlıca bir Bitcoin'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de tam olarak buradan başlayan bir yükseliş vardı ve bu yükselişin ardından yukarıda bir obo formasyonu oluşmuştu arkadaşlar. Biz bugün bu formasyonun tamamlanmasını bekledik ve formasyonun gerekliliğinde olduğu gibi Bitcoin bu formasyonu tamamladı ve formasyonla ilgili gitmesi gereken seviyelere gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de formasyonun tamamlanması ve hedefine gitmesinin ardından tam olarak 28.700 seviyelerinden bir tepki aldı arkadaşlar. Ve şu an bunun bir düzeltmesini yapıyor. Burada başlamış olan bu düşüşün bir düzeltmesini biz bekliyoruz şu an arkadaşlar. Ben bu düzeltmeyle birlikte Bitcoin'in tam olarak 29.300 seviyelerinde bulunan bu direnç seviyesine kadar yükseleceğini ve kısa bir süre içerisinde bu direnci kırarak bu direncin üzerine kendini atacağını düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'in bu obo formasyonu ve bununla birlikte gelen düşüşüyle birlikte tabii ki Bitcoin ile birlikte hareket eden altcoin'lerde de düşüşler yaşandı arkadaşlar. Bunlar arasında Gala ve AVAX da vardı. Şimdi hızlı bir şekilde Gala ve AVAX'a bakalım. Dünkü analizlerimizin update'ini, güncellemesini yapmış olalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak ben Gala'ya bakmak istiyorum. Gala'ya baktığımızda arkadaşlar dünkü grafiğimiz aynen bu şekilde duruyor yerinde ve görüldüğü üzere Gala bu belirlemiş olduğum sarı alanda kalmaya devam ediyor. Bitcoin'deki bu düşüşle birlikte bu sarı alanın alt bandına birkaç teması oldu fakat buradan tepki alarak sarı alanda kalmayı başardı Gala. Benim bir önceki analizim güncel ve geçerlidir arkadaşlar Gala ile ilgili. Az önce gördüğünüz gibi Bitcoin'de daha fazla bir düşüşle biz karşılaştık. Fakat Gala Bitcoin'i takip etmesine rağmen Bitcoin'deki kadar bir düşüş yaşamadı. Bu sarı alanın içinde kalmaya devam etti. Ben bir süre hafta sonu olmasından sebep bu seviyelerde yatay bir süreç, yani bu sarı kanal içinde yatay bir süreç bekliyorum arkadaşlar. Hafta başı itibariyle tekrar yine ben Gala'nın kendini bu sarı kanalın üst bandının üzerine atarak yeşil alanda ve daha önceki analizimde anlattığım seviye ve tarihlerde yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Evet, ben şimdi hızlı bir şekilde AVAX'a bakmak istiyorum arkadaşlar. AVAX'ın grafiği de aynı şekilde şu an duruyor ve AVAX'ta dün itibariyle biz bir miktar Bitcoin ile birlikte yine bir düşüşü gördük. Bu düşüşle birlikte arkadaşlar AVAX bulunduğu sarı alandan bir miktar kendini aşağı atarak kırmızı alanda şu an bulunuyor. Fakat arkadaşlar bu tam olarak sarı alandan çıkmış anlamına gelmiyor. Ben hemen grafiği biraz yakınlaştırayım daha rahat görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi sarı alanın altına kendini atmış fakat kırmızı alanın üst bantına çok yakın bir seviyede şu anda AVAX. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz ben öncesinde bir düşen trend çizmiştim.
AVAX bir süre önce bu düşen trendi yukarı yönlü kırmıştı ve şu an tam olarak burada bir retest seviyesi vardı AVAX'ta. Gördüğünüz gibi AVAX evet bu sarı alanın altında bir miktar kendini atmış fakat şu an yine aynı bu burada yaptığı gibi düşen trendini retest ediyor arkadaşlar. Yani burada ben şu an çok ciddi bir problem görmüyorum açıkçası. AVAX şu an bu düşen trendin üzerinde kalmaya devam ediyor ve yine benim dün AVAX analizimde söylediklerim güncel ve geçerlidir arkadaşlar. Aynı şekilde AVAX'ta hafta sonu olmasından sebep bir süre bu seviyelerde yatay kalabilir. Fakat bunun sonrasında benim daha önceki analizimde de söylediğim gibi Bitcoin'deki toparlanmayla birlikte AVAX'ın da hızlı bir şekilde bu sarı alanı yukarı yönlü tırmanacağını ve burada bulunan direnç noktasında hızlı bir şekilde kırarak kendini yeşil alana atacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben hızlı, anlaşılır ve özet birer video olsun istedim. Bu şekilde ben daha önceki analizlerimin dönem dönem güncellemelerini yapacağım ve analizlerimle ilgili güncel düşüncelerimi paylaşacağım. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Herkese çok teşekkür ediyorum.